Uzun zamandır abimi bulamıyordum ve burada olduğunu öğrendim. Abimin kılına zarar gelirse hepsini gebertirim. Kesinlikle bu evde olmalı abim. Bu eve geldiğini öğrenmiştim. Kimse benim abime zarar veremez. Abimin kanı yerde kalmayacak. En iyisi gideyim de biraz rahatsız edeyim şunları. Bakalım neler olacak. Kimse benim aileme zarar veremez.
Birader kalk oğlum, kalk diyorum sana birader, bir şeyler oluyor.
Arkadaşlar ne oldu ya? Gece gece fakir gerçekten bu sefer bakayım. Harbiden de gece ne var lan fakir?
Oğlum vallahi bir şeyler oluyor, yemin ederim bir şeyler oluyor birader, acil.
Bırak beni kardeşim, uyuyacağım ya. Arkadaşlar yatalım uyuyalım.
Oğlum kalk diyorum, kalk.
Of ne var be fakir, ne var?
Birader yemin ederim dışarıda bir şeyler oluyor. Bir adam sesi vardı ama kimse yok, kapının önünde bir tane araba var.
Olamaz, bir dakika. Yoksa korkunç arabayı bizi öldürmüştük ama ne oldu? Lan geri mi döndü ya yine? Ne oldu arkadaşlar? Bir yorumlara yazın bakalım. Olamaz arkadaşlar. Nerede araba? Aa gerçekten şurada bir tane araba görüyorum bakın. Dur bakalım arkadaşlar. Vallahi yukarıdan gözükebilir. Bir bakayım arkadaşlar en iyisi yukarıdan. Hadi bakalım arkadaşlar. Şuradan şöyle çıkalım ve şuradan şöyle bakalım. Araba var mı? Vallahi orada bir araba var fakir. Ulan bence sahibi yolda falan kalmış olabilir mi kardeşim?
Hayır birader bence olamaz, öyle bir ses olamaz yani kardeşim.
Ya emin misin fakir? Bak bir yanlışın olmadı kardeşim.
Oğlum yok eminim, yemin ederim bak çok kötü tehlikeli sesler geliyordu oğlum.
Tamam kardeşim tamam, dur bir bakarız o zaman, ne yapalım? Hemen bir evin etrafını kapatalım fakir, gel aşağı.
Tamamdır birader, geliyorum.
Olamaz, sanırım beni duydular. Şimdi korkmaya başlamışlardır, biz de gidelim. Ama onları birazdan çok kötü bir tuzağa düşüreceğim. Hadi bakalım. Benim sonum olacak.
Tamamdır fakir, malzemeleri ayarladım kardeşim. Hadi gel evin etrafını güvenli hale getirelim.
Tamamdır birader, hadi gidelim.
Hadi gel fakir, gel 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 gel. Arkadaşlar şimdi evin etrafını güvenli hale getirmemiz lazım. Tamamdır, şurayı kapatalım. Şurayı gördüğünüz gibi arkadaşlar bunlarla kapatacağız deadpies ailesi. Böyle dur bakayım, şunu şöyle koyalım, şunu şöyle koyalım. Tamam, burası böyle kapansın. Lan iyi de biz içeri nasıl gireceğiz fakir, hiçbir şey demiyorsun.
Oğlum ne bileyim akılsız, hemen hadi hızlı ol.
Tamam kardeşim tamam, harbi doğru diyorsun fakir. Hızlı olmamız lazım arkadaşlar. Şurayı şöyle kapatalım bakalım. Garajdan marajdan girerler, Allah korusun. Tamamdır, burayı böyle kapattık. Güzel arkadaşlar. Burayı da böyle kapatıyoruz deadpies ailesi. Fakir çekil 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 çekil. Arkadaşlar tamamdır, burayı böyle kapattık. Gördüğünüz gibi arkaya burayı da bir aydınlatma koydum şöyle. Şuradan da bir tane şöyle kapatalım. deadpies ailesi var ya, çok korkuyorum yemin ederim ya. Tamamdır arkadaşlar, buradan da şöyle koyduk muydu? Gördüğünüz gibi arkadaşlar artık hiçbir sıkıntı kalmayacak inşallah. Tamamdır, şöyle şöyle şöyle. Tamam, buradan da şöyle çektik miydi arkadaşlar? Güzel. on numara beş yıldız oluyor arkadaşlar. Değil mi lan fakir? Sen hiçbir şey yapmıyorsun ama olsun.
Harbiden birader doğru diyorsun, ben bir şey yapmıyorum ama olsun birader, hızlı ol bence.
Tamam kardeşim tamam, bir tane de araba çıktı arkadaşlar, galiba peşimize düştü. Olamaz ya. Bir bu eksikti. Neyse arkadaşlar şurayı da şunlarla şöyle kapattık mıydı? Tamamdır, gördüğünüz gibi on numara beş yıldız oldu buralar arkadaşlar.
Şunları şöyle kırıyoruz. Tamam arkadaşlar, güzel. Şu anda burası çok güzel. Şimdi hızlı bir şekilde arkadaşlar şuraları da kapatalım deadpies ailesi. Tamamdır arkadaşlar, gördüğünüz gibi şurayı da şöyle kapatıyoruz. Çok güzel. Camları falan kapatmamız lazım. Allah korusun arkadaşlar, camdan mamdan girer yani. Bir şey mi şey olur. Hemen hızlı hızlı yapalım bakalım. Şurayı da, şurayı da arkadaşlar, şurayı da tamamdır. Burayı da yaptık mıydı? Ulan var ya, bu eve arkadaşlar kimse giremez daha bu saatten sonra. Hadi bakalım arkadaşlar, kapattık. Arkadaşlar Arda falan da uyuyor ya odasında. Şimdi hemen eve giriyorum arkadaşlar. Yağmur hiç merak etme.
Ya aşkım çok korkuyorum ya. Korkunç araba tekrardan mı geldi?
Evet Yağmur, biraz öyle oldu yani. Herhalde galiba tahmin ettiklerimiz kadar öyle oldu lan. Fakir yok. Yağmur bekle beni burada. Fakire bakmam lazım.
Tamam aşkım bekliyorum. Hadi bay bay, dikkat et kendine.
Tamam canım, hadi görüşürüz. Arkadaşlar olamaz, fakir yok.
Ulan nereden geliyor bu ses? Bir anlayamadım ya. Galiba şuradan geldi ama orada da biri yok. Araba gitmiş galiba. Dur bir bakalım. Ulan nerede bu araba ya? Allah Allah. Gece gece baksana başımıza gelenlere arkadaş, bu nedir ya? Dur bakalım, böyle bakıyorum ama hala bir şey göremedim. Allah Allah. Dur bir gidelim şöyle biraz daha. Nereden çıkabilir ki bu araba ya?
<laughs> Olamaz. Demek buradasın ha fakir. Bu ne cesaret fakir. Şimdi seni yiyeceğim, göreceksin. Tek hamlede yutacağım.
Ulan nerede bu ya? Arabayı bulamıyorum. Kafayı yiyeceğim. Bir, bir dakika bir, bir dakika o ne? O ne lan öyle? Allah'ım bana oradan bir araba bakıyor. Yavaştan kaçsam mı? İyi olur, kaçayım.
Seni kaçıramam fakir. Gel bakalım buraya. Seni yiyeceğim.
Ulan beni yiyeceğine kaçayım en iyisi. Allah olamaz. Geliyor geliyor, hayır.
Aşkım ben de gelmek istiyorum. Evde tek başıma korkuyorum.
Tamam Yağmur, sen de gel ama bak dikkatli olmamız lazım. Ona göre gel benimle. Hadi bismillah arkadaşlar, gidiyoruz bakalım. Hadi gel. Arkadaşlar bu fakir nerede acaba ya? Sesi soluğu çıkmıyor.
Ya aşkım başına bir iş gelmiş olmasın.
Bence yok ya, gelmemiştir inşallah. Dur bakalım arkadaşlar, çıkalım. Fakir neredesin kardeşim, bak şaka yapıyorsan çık. Allah'ım ya Rabbim, fakir yok ortada. Nerede lan bu fakir? Yağmur bana bak, yolları ayırmamız lazım.
Tamam aşkım doğru diyorsun. Ben şöyle gitsem ne olur?
Tamam canım, sen buradan dümdüz git, tamam ben buradan gidiyorum. Hadi bakalım arkadaşlar.
Tamam hayatım dikkat et.
Tamam sen de dikkat et, bak senin silahın yok. Allah'ım ya Rabbim arkadaşlar, ne oluyor ya, ne oluyor ya? Başıma inşallah bir iş gelmez burada. Dur bakalım şuradan şöyle çıktım arkadaşlar. Neredesin lan fakir? Çık lan karşıma. Arkadaşlar fakiri bulmamız lazım. Fakiri yemiş olamaz değil mi ya?
Of ya bu fakir nerede hala, yok ortada. Şuna bakın fakir yok ya. Resmen fakiri bulamadık. Nerede bu?
Aa, orada biri daha var. Şunu da yutalım bakalım. Gel bakalım buraya. Tamamdır. Bunu da yediğimize göre artık devam edebiliriz. Şuradan dümdüz gidelim ve bir an önce saklanacak bir yer bulalım. Yoksa beni yakalayacaklar. Beni kimse yakalayamaz.
Abimin kanını yerde bırakmayacağım. Hepinizi geberteceğim. Hepiniz sonu gelecek. Arabayı böyle park etmek istiyorum. Tamam, burada saklanabilirim.
Olamaz arkadaşlar, bir bağırma sesi geldi. Nereden geldi bu ses ya? Hala etrafa bakıyorum. Buradaki deliğe bile baktım arkadaşlar ama kimse yok. Derin bir delik var ama kimse yok. Bağırma sesi nereden geldi? Yağmur! Allah Allah, Yağmur da bulamıyorum. Kafayı yiyeceğim şimdi arkadaşlar ya. En sonunda çıldıracağım gerçekten. Allah'ım yarabbim. Yağmur da yok. Yağmur neredesin? Fakir de yok. Ulan ne oldu bunlara? Neredeler? Arkadaşlar vallahi bulamıyorum. Çıldıracağım şimdi. Yağmur, fakir neredesiniz? Allah Allah, çıkmıyorlar arkadaşlar etrafa. Ya galiba başlarına bir şey mi geldi? Ne oldu bunlara? Allah Allah, buradan arkadaşlar yani ne bileyim sesler buradan geldi ama burada birileri var mı bakıyorum arkadaşlar. Tünele de girdim. Ulan Yağmur'la fakir bulamazsam var ya çok kötü olur arkadaşlar ya. Yağmur, fakir neredesin? Olamaz arkadaşlar, bulamadım hala, bulamadım.
Gel bakalım buraya.
Lan nereye gitti o? Gördüm. Olamaz, gidiyor. Gel lan buraya, kaçma. Arkadaşlar gidiyor. Nereye kayboldu lan? Nereye kayboldu? Olamaz arkadaşlar, olamaz. Galiba ailemi onlar yedi. O adam yedi arkadaşlar. O araba yedi yani. Korkunç araba ailemi yedi galiba arkadaşlar. Onların var ya işini bitireceğim. Ulan bir çıksa karşıma arkadaşlar. Bir çıksa karşıma. Şimdilik arkadaşlar eve dönmem lazım. Arda da çünkü evde, Arda'yı da yememesi lazım. Fakirle sevgilimi merak etmeyin. Yağmurla fakiri kurtaracağım. Arkadaşlar hemen eve dönelim hemen. İnşallah beni yemez şu an, yolda molda değildir. Şöyle kaçayım, zıplayayım biraz, kaldırımdan falan gideyim de gelemesin. Tamam, şöyle girdik miydi buraya? Tamam arkadaşlar, şu anda kurtulduk. Kapı açık arkadaşlar, eve girelim. O zaman artık videomuzun da burada son yayın. Sergi vermeyi ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, sağ sol çekildiler süper video tıklayın ve diğer de videoları izleyin. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve görüşürüz arkadaşlar. Hadi bakalım sağ sol çekildiler süper video tıklayın. Bay bay.